Şu haline bak, daha bir kere bile binmedim, ne hale getirmişler.
Neyse hallederiz. Çarpıyorsun bari numaranı bıraksaydın. Neyse neyse yaptırırız, sen merak etme.
Niye bizim başımıza geliyor ya?
Öyle söyleme Bahar gözlüm. Bak sen iyisin, ben iyiyim. Halimiz vaktimiz yerinde şükür. Parayla pulla halledilecek şeyleri kafana takma sen. Hem bu araba senin asıl araban değil. Antrenman için aldık. Sen çarpacaktın, başkası sana çarpmış. Nazar değdi herhalde. Hallederiz, sen üzülme.